Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 10 TL ile neler alabiliriz? Hangi abur cuburları alabiliriz? Ona karar vereceğiz. Önce ne tarafa gidelim Umay'cığım?
Abur cuburların oraya gidelim.
Tamam, abur cuburların oradayız zaten ama çikolataların oraya mı gider? Şurada da varmış çikolatalar. Gel oraya bakalım.
Buraya mı?
Evet.
Jelibonlar oraya bak.
Krakerler var, jelibonlar var, topitoplar var, lokumlar var.
Lokum var, lokum.
Ondan sonra ama bizim sadece Umay'cığım sadece 10 liramız var.
Şekerler. Evet.
Başka paramız yok. O yüzden dikkatli de kullanmamız gerekiyor.
Bir tane mi alacağız?
İşte 10 liraya ne gelirse. O yüzden düzenli harcamamız lazım.
Tamam. Önce bunlardan alalım.
Onlardan alamayız. Çünkü şu an Umay okula gitmediği için fiyatları bilmiyor. O yüzden ben yardımcı olacağım. Umay'cığım balık kraker bile 4,75. En ucuzu bu. Bu susamlı çubuk kraker 4,50. Ondan sonra yumuşak şekerler, haribolar, onları alamayız kesinlikle. Lollipop şeker. Şöyle, evet, içinde bayağı var. Bu 5,5'muş. Ama bunu alırsak sadece iki parça bir şey alabiliriz. Biraz daha uygun bir şey almamız gerekiyor.
Anne şundan alalım.
İşte paramız yetmiyor Umay'cığım. Bizim sadece 10 liramız var. Biz 10 TL ile bir şeyler almaya çalışıyoruz. O yüzden ne al?
O zaman bu 10 TL mi?
Gel çikolataların olduğu yere bakalım.
Marshmallow and on
Bak çubuk kraker 1,75 çok kolaymış. Alalım mı bir tane? Bunu alabiliriz istersen.
alalım.
Evet, bir tane o sepetimize koy Umay'cığım. <laughs> En ucuz o. Evet, gel başka ne var? Etigong var 4,5'muş.
Eti pop.
Krok Bim'in kendi markası 2,90'mış. Bu da çok ucuzmuş.
Bunu almayalım.
Alalım mı?
Hayır.
Aa, tamam. O zaman çikolataların oraya gidelim de.
Ama bunu alabiliriz.
Bu bak, bu 4,5. Bu biraz daha pahalı.
Pahalı.
Bu biraz daha uygun, ekonomik. Çünkü bizim sadece 10 TL'miz var. Biz 10 TL'ye ne alırsak o.
Tamam, almayalım. İkisini de almayalım.
İkisini de almayalım. Hadi gel bakalım çikolataların oraya.
Tamam dur.
Gel anneciğim. Evet, çikolataların oraya geldik arkadaşlar. Çikolatalı kaplı sandviç bisküvi 1,75. Ülker'in galiba. Evet. Çikolatalı gofret yine aynısı 1 liraymış. Umay'cığım bundan alabiliriz. Bak şu 1 liraymış.
O acı mı?
Evet, bitter çikolata ama şu daha uygun herhalde. Evet.
Alalım mı ikisini?
Birini al. Bitter yiyemiyorsan onu al. Sonra eti puflar var. Eti puf alabilirsin.
Anne, eti pop.
Bakayım eti puf ne kadarmış?
Eti pop.
Eti puf da 1,25'miş. Bir tane alabilirsin. Hangisini istiyorsan Umay'cığım.
İki tane alayım.
Bir tane al. Fiyatı ona göre çeşit çeşit olsun yani anneciğim. Tamam, çok çeşit olsun. Tamam, çilekli mi aldın?
Evet.
Çilekli aldım. Başka alabileceğimiz bir şey var mı?
Anne şu neydi? Beyaz.
O da vanilyalı.
Vanil.
Şu Kral Şakirli marshmallowlu.
Onu ben bir kere yedim.
Evet, bu 6,5 liraymış. Bu biraz daha ekonomik değil.
Biraz daha pahalı gibi.
Hadi anne gel be. Şimdi benim bileceğim bir şeyler var, gel.
Ama abur cuburlar burada. Şurada bir şey varmış.
Anne cips alalım mı?
Bruno kremalı bisküvi.
Gel.
Cips mi? Cips hayatta gelmez Umay'cığım. Bak burada eticin var. Eticin ne kadarmış? Portakallı. O bu da 10,5'muş. Bu hiç gelmez Umay'cığım.
Bu mu?
Evet, bununla sadece bir tane alırız. Hatta bir tane bile alamayız.
Ya.
50 kuruşumuz eksik. Cipslere mi bakıyorsun? Bak şurada da cipsler var. Anca ne alabiliriz biliyor musun?
Şundan.
Cheetos Shorts 3,75 süt mısırı alabiliriz.
Evet.
Almak istiyorsan yok, şu aşağıdakilerden.
Bundan mı? He, alalım.
Üçlü paket. Onu alabiliriz. Bir tane ama alabiliriz.
Hı.
Şimdi ne kadarımız oldu? 3, 3,75, 6, 7, 8, 9, 10 liramız oldu Umay.
Üç, evet. Hı hı.
<laughs> 10 liraya alabileceğimiz gördüğünüz gibi abur cuburlar bunlar.
Hadi. Arkadaşlar bir daha bir tane daha bakalım. <gasps> Anne bundan alalım mı?
Onu alamayız Umay. 10 TL'miz. Gel. 10 TL'ye anca bu kadar gel. Kaldır bakayım sepetini, göster. Umay'cığım. Bak bana anneciğim, 10 TL'ye ne gelmiş? Sadece bunlar gelmiş.
Çabuk gel. Hı hı.
Bakayım. Ya çok az ama olsun. Al bakalım, hadi ödemeye geçelim Umay'cığım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 10 TL'ye alabileceğimiz ürünler bunlar.
Evet.
Hadi görüşmek üzere bir dahaki videoya.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.